Merhaba arkadaşlar, Genel Kullanıcıya hoş geldiniz. Ben Murat Oruç. Bu videomuzda Huawei'in yeni akıllı saati Watch G T'yi inceliyoruz. Huawei e, uzun zamandır akıllı saat sektöründe varlık gösteriyor. Giyilebilir teknoloji kısmında e, oldukça fazla ürün çıkarmış durumda. E, daha önce yoluna e, Android sistemiyle devam ediyordu. Fakat bu sefer e, yolunu değiştirip kendi işletim sistemini kurduğu bir saat üretmiş durumda. E, cihazın şöyle kutusuyla başlayalım isterseniz. E, bir küp kutu var. Her Huawei Watch'taki gibi. E, şöyle açılıyor. Açılınca şöyle güzel bir şekilde konumlandırılmış saati görüyoruz. Saati şöyle yan tarafa koyalım. Ve daha sonra karşımıza şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablosu tip C şeklinde. E, bu güzel bir şey. Tip C artık günümüzün standardı. E, şurada da şey çıkıyor arkadaşlar. Burada manyetik şarj e, kısmı çıkıyor. Buna takarak şarj ediyorsunuz saati. Şöyle gördüğünüz gibi yanlış takamıyorsunuz. Böyle havada kalıyor ve düşüyor gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bunun haricinde de karşımıza işte kullanıcı kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Bir şarj adaptörü çıkmıyor kutunun içinden. Bu bence büyük bir eksiklik. Çünkü şarj aletinin olmaması benim kendimin bir şarj aleti kullanmam anlamına geliyor. Bir şarj aleti işgaline ben karşıyım. Veya işte bilgisayardaki U S B girişlerinden birinin işgal edilmesine de karşıyım. Bence yanlış bir davranış. Bunun bir adaptöre sahip olması gerekiyordu. Benim kişisel fikrim. Şöyle cihazın tasarımına bakalım. Benim saat arkadaşlar spor versiyonu. Spor versiyonun kadranı e, plastik ve şurası çelik değil. Klasik versiyonda burası deri ve burası çelik bir yapıda. İnce bir saat. Gayet ince. Arka kısmına baktığınız zaman şurada sensörleri ve şarj şey kısmını görüyorsunuz. Ben bir Android saat olan TicWatch markasını kullanıyorum. Şöyle kalınlıklarını karşılaştırabilirsiniz. Gerçekten saat çok ince.
bir yapıda e, bu konuda başarılı bir tasarım oluşturulmuş. Şu kadranı yirmi iki milimlik, şöyle rahat bir şekilde söküp çıkarabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey, evrensel bir yapısı bulunmakta. Güzel bir saat. Ele yakışıyor, hoş bir saat. Böyle hani çok kaba bir saat değil. Şekil, yumuşak, güzel bir saat diyebiliriz bu saat için. Şimdi şöyle teknik özelliklerine bir bakalım hızlı bir şekilde. E, A R M Cortex M dört işlemciyle geliyor. yüz yirmi sekiz megabaytlık bir depolama kapasitesi sunuyor. Ekranı bir nokta otuz dokuz inç AMOLED, dört yüz elli dörde dört yüz elli dört piksellik, üç yüz yirmi altı P P i'lik bir değeri bulunmakta. Bu değer yeterli. Hani saati görsel olarak pikselleri saydırmayacak kadar iyi. Android ve iOS işletim sistemleriyle çalışıyor. Bluetooth dört nokta iki ile bağlanıyor. Wi-Fi yok. İşte ivme ölçer, jiroskop, manyetometre, optik nabız, ortam ışığı, barometre gibi özellikler var. G P S var ve pil kapasitesi de cihazdaki dört yüz yirmi miliamper değerinde. E, zaten saatin en çok hani kendini gösterdiği kısım pil kısmı. dört yüz yirmi miliamper iyi bir değer hani bu boyutta bir saat için. E, kullanım değerleri de gerçekten çok iyi. Yaklaşık işte e, hem iPhone'da hem Android bir cihazda deneme yaptım ve her birinde yaklaşık yüzde yirmilik dilimin ne kadar saate denk geldiğini hesapladım. iPhone'da kullanırken yüzde yirmilik bir düşüş, yani hani yüzde yüzden yüzde seksene düşen e, kısımda altmış üç saatlik bir değer elde etmişim ortalama. Android'de ise yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüşü yine altmış altı saatlik bir sürede elde etmişim. E, bu sisteme baktığımız zaman hani Android'de biraz daha az pil tükettiğini gördüm. Tabii bunlar değişken olabiliyor. Yine de benim yaptığım deneme bu şekildeydi. Gün sayısı da yaklaşık te, saati şarj etmeden e, yaklaşık e, Apple'da on üç güne yakın bir süre kullanabilirsiniz. Bir Android cihazda da yaklaşık on dört güne yakın bir süre kullanabilirsiniz. E, saat yirmi dört saat açık. Gece uyurken de elime takılıydı ve sürekli kalp ritmi ölçme özelliği açıktı. Tabii bu özelliği kapatırsanız, işte gece uyku kalitesini veya süresini ölçen sistemi de kapatırsanız, e, bu süreyi çok çok daha uzatabilirsiniz. E, ama hani bu özelliklerin de olmadan kullanımı çok da bir anlam ifade etmiyor bence. E, bu değer gerçekten çok iyi. Yaklaşık on üç gün ve on dört günlük süreler şarj aletini nereye koyduğunuzu unutmanıza yetecek kadar uzun. E, bu kısma baktığınız zaman oldukça iyi bir kullanıcı deneyimi oluşturuyor. E, saat dediğim gibi arkadaşlar Android ve e, iOS cihazlarda kuruluyor. E, kurulumunu yapması kolay. E, burada e, bir kare kod çıkıyor ve e, ben ilk başta Apple cihazlarıyla eşleştirdim. Apple cihazıyla eşleştirince e, Apple'da bildiğiniz gibi şurada ayarlar kısmında kameraya geldiğiniz zaman e, Q R kod tara özelliği var. Bu Q R kod tarayı e, kameraya gösterdiğiniz zaman otomatikman tanıyor. E, ve e, hemen bağlanıyor. Şuradaki Huawei sağlık uygulamasını indirtiyor size. Ve e, bu sağlık uygulamasıyla saati e, kurulum yapıyorsunuz. E, dilerseniz önce saatten başlayalım ayarlar kısmına şöyle bakmaya. Saatin genel arayüzü böyle. Şöyle saat şekillerini böyle değiştirebiliyorsunuz. Huawei ne verdiyse o. Fazla bir seçeneğiniz yok. E, animasyon falan güzel. E, burada şöyle yaptığınız zaman bu ayar e, menüsünü açıyorsunuz. İşte saati her zaman göster. beş dakikalığına açık kalıyor. E, kilit, e, ayarlar, rahatsız etme gibi şeyler bulunmakta. Şöyle yaptığınız zaman bildirimleri görüyorsunuz. Dilerseniz hepsini silebiliyorsunuz. Şöyle işte e, adım sayar ve e, yaptığınız e, spor veya fitness'ın e, özetini görüyorsunuz. Böyle de direkt kalp ritmini görüyorsunuz. İşte e, hava durumunu falan görüyorsunuz. Buradan herhangi bir bildirimi olmadığını görüyoruz. Az önce hepsini kapatmıştık. Şöyle yaptığınız zaman ayarları açıyor. Ayarlarda daha çok işte antrenman üzerine yoğunlaşmış. İşte koşu parkuru, açık hava parkuru e, gibi şeylerin e, ayarlamaları var. Bunların algılama şekillerini yapabiliyorsunuz gibi ayarları buradan e, yapabiliyorsunuz. Egzersiz kayıtlarını tutturuyorsunuz. E, egzersiz durumuna bakıyorsunuz. Hani hangi egzersiz e, şeklinde. Kalp ritmi ayarı bulunuyor burada. altmış altı B P M en son ölçmüş. E, tabii bunu sürekli ölçtürebiliyorsunuz ve bir uyarı vermesini sağlayabiliyorsunuz. Saatte göreceğiz. Aktivite kayıtlarını buradan görebiliyorsunuz. İşte uyku kaydı alıyor bu saat. Uyku kaydını e, işte hani kaliteli uyku, kaç saat derin uyku falan gibi şeyler. Barometre var, pusula var, işte hava durumu var, e, mesajlar var. Demin gördüğümüz bildirimleri. E, bunun dışında da ne var? İşte zamanlayıcı bulunuyor, alarm bulunuyor, el feneri ve telefonu bul şeklinde ayarlar var. Ve Bluetooth bağlantısı kesildiği zaman uyarı veriyor. Hani bağlantı koptu diyor. E, saatteki ayarlar genel olarak bu şekilde. Burada da işte hızlı başlangıç menüsü. Gördüğünüz gibi işte bisiklet aktivitesi, ne bileyim havuzda yüzme aktivitesi, açık denizde yüzme aktivitesi gibi aktiviteleri buradan kaydedebiliyorsunuz ve takip edebiliyorsunuz. E, bu şekilde genel bir yapısı bulunmakta saatin. E, bunun dışında da herhangi bir e, ekstra özelliği yok. Şöyle iPhone telefonlardaki ayarlarına şöyle bir bakalım ne varmış. İşte saat ayarları burada var. E, derin uyku e, Sayacı gibi. Etkinlik hatırlatıcısı var. Ee, sürekli nabız izleme burada var. Bak, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Yüksek nabız uyarısı var burada. Bunu da e, saat sunuyor. E, kalp hızı sınır aralıklarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte ona göre bir uyarı veriyor veya işte ekstrem durum, aerobik durumu falan gibi. Bildirim yönetiminde bildirimleri isterseniz kapalı veya açık halde tutabiliyorsunuz. Mesela bana bir mesaj gelsin, bakalım bildirim nasıl görünecek ve bir ayar yapabilecek miyim? Mesela kendime WhatsApp'tan bir mesaj göndereyim. Şöyle merhaba diyeyim. Bakalım ne olacak? Evet, şurada gördüğünüz gibi adım soyadım. İşte merhaba çıktı. Burada herhangi bir ayar yok. Yani hani cevapla falan bir şey yok. Sadece şurada uygulamadan çıkıp dilerseniz bildirimi silme ayarı var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Gelen bir çağrıya cevap verme özelliği de yok. Sadece reddettiriyor. Onu da canlı görelim şöyle. Kendimi arıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece reddet ayarı var. Hani işte yoldayım geliyorum şeklinde reddet gibi kısa yollar falan burada yok. Sadece çağrıyı reddedebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şeye devam edelim. E, uygulamaya devam edelim. Hava durumu raporu burada etkin. İsterseniz sürekli hava durumu raporu almanızı sağlayabiliyor. G P S ve konum sistemiyle e, koordineli çalışıyor. Bluetooth'un devre dışı kaldığı durumlarda uyarı vermesini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ekranı uyandırmak için bileğinizi kaldırın ayarını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Dilerseniz bunu kullanmıyor. İşte yazılım güncellemesi, donanım güncellemesi gibi şeyler var. E, burada giriş kısmına baktığınız zaman da e, adım e, hedefiniz ve bu hedefte işte yaktığınız kalori, gittiğiniz mesafe gibi ayarlar bulunuyor. İşte kilo ayarları falan burada yapıp e, ona göre planlama falan yapabiliyorsunuz. E, nabız ölçmesi, uyku ölçmesi gibi şeyler bulunuyor. Buradaki kartları da isterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. E, bunun dışında da burada işte fitness verilerinin girdisi var. Antrenman verilerinin girdisi var. Bu tür şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Bakalım Android sistemdeki kullanımında neler varmış. Onu da görmeye devam edeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, cihazın iPhone'la bağlantısını kesip sıfırladım ve tekrar bu menüye geldik. Şurada gördüğünüz şekilde bir barkod okuyucudan gelecek bir veri bulunmakta. Buradan uygulamayı indirin ve kurulumunu yaptıktan sonra şuradaki artıya basıyoruz. Akıllı saat kısmında Watch G T'yi seçiyoruz. Eşleştir dediğimiz zaman e, saati şuradan göreceğiz arkadaşlar. Şuradan eşleştir dediğimizde saat üzerinde bir e, Onay sistemi çıkıyor. Şu onaya bastığınız zaman eşleştirme yapılıyor. Tabi Android'de bazen hani cihazları yeniden kapatıp açmanız gerekebilir. Buradaki Huawei sağlık uygulaması e, iPhone'dakine benziyor. Hani içerik olarak çok fark var mı? Ona da şöyle bir göz gezdireceğiz. Ama cihaz bu şekilde hızlı bir bağlantı kurulabiliyor. Bu uygulamada da işte nabız okuma, kilo, uyku kayıtları tutma, işte e, yaptığınız spor, işte yaktığınız kalori falan gibi şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Egzersiz kartları var. Buradan egzersiz kartlarını başlatıp işte e, bazı e, rekorlar veya ne bileyim işte yarış hazırlıkları gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Ee, daha sonra arkadaşlar işte e, şurada da ben kısmına geldiğiniz zaman hedefler, profiller, mesajlar, e, saatin durumu, işte şarj durumu, bilgileri gibi şeyler, veri paylaşımı ve ayarları görebiliyorsunuz. Ayarlarda bildirim yönetimleri var. Gerçek zamanlı bildirim sayısı, adım sayısı, işte adım hedefine erişildiğinde bildirme, bildirim panelinde bildirimleri görüntüleme gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında da sizi Android sisteminin içerisinde bir bildirim ayarına yönlendiriyor. Onu şu an fotoğrafta görüyorsunuzdur. Bundan sonra şuraya tıkladığınız zaman şuradaki saat simgesine iPhone'da yine gördüğümüz ayarları burada görmeye başlıyoruz. İşte uyku modunu, daha doğrusu uykunuzu kalitesini ölçme ayarları ve sistemi buradan aktif ediliyor. Etkinlik hatırlatıcısı var. Etkinlik yapmanız için sizi uyarıyor saat. İşte sürekli nabız ölçme dilerseniz sürekli nabız ölçmesini engelleyebiliyorsunuz. İşte bildirimler etkin kısmında bildirimlerin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Hangi uygulamanın size ne bildirim vereceğini buradan görebiliyorsunuz. Mesela iPhone uygulamasında bildirimler kısmı boştu. Sadece bildirimler açıp kapatıyordunuz. Burada uygulama da seçebiliyorsunuz. Burada mesela şurada e, sağlık uygulamasının bir e, şeyini görüyorsunuz. E, uygulama e, ekran görüntüsü var. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar işte kaç adım attığınızı kilit ekranında direkt görebiliyorsunuz e, Android cihazlarda. Ve buna tıklayıp uygulamayı açıp bakabiliyorsunuz. Bu şekilde e, uygulama içerisindeki ayarlarda böyle. E, gelen mesajlar yine e, saatte bir bildirim şeklinde geliyor. Bu şekilde arkadaşlar cihazın hem Android hem de e, Apple ürünleriyle arasında bağlantı kurma imkanlarını gördük, ayarlarını gördük. E, genel hatlarında baktığım zaman bu saat aslında bana göre e, bu bant e, modellerinin biraz daha saat görünümlü, daha e, büyük böyle e, daha hoş bir modeli. E, çünkü bu saat hani akıllı saat e, kategorisinde e, atıyorum herhangi bir uygulama indiremiyorsunuz.
E, mesela hani Apple Watch'ta birçok uygulama var, indirebiliyorsunuz veya işte Android cephesinde de çok fazla uygulama indirebiliyorsunuz. Veya işte gelen bildirimlerde en azından WhatsApp'ta veya mesajlarda, e, diğer saatlerde mesela hızlı cevaplar verebiliyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Tabii bunun en önemli özelliği uzun giden şarj süresi. Gerçekten çok uzun gidiyor. Hani şarj adaptörünü bile kaybedebileceğiniz bir süre. E, ama hani bu artı için ben kişisel olarak hani e, akıllı saat diye tabir edilen cihazlardaki diğer ekstra özelliklerden feragat etmek istemem. Bu fiyata hani bin altı yüz, bin dört yüz, işte bin iki yüz, bin üç yüz gibi seviyelerde de Watch G T e, e, şu an satılıyor. Birazcık daha üstüne ekleyip mesela Samsung'un saatini veya işte e, atıyorum yine Android sistemde çalışan çeşitli farklı ürünlerin saatlerini veya işte Watch ikiyi falan alabilirsiniz. Huawei'nin yine egzersiz olsun, işte saati göstersin, ne bileyim kalp atışlarını göstersin, bana yeter, ben uzun süren, e, şarj, e, istiyorum diyorsanız da bu saat gerçekten tam size göre bir saat diyelim ve, e, incelememizi bitirelim. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.